Hamamelis seti kullandım diyor. Serpil Yazar Kesici. O roza hastalığı varmış. Böyle böyle kızarıyor yüzü ya. Roza. Viral bir enfeksiyon bu roza. Roza cilt hastalıkları vardı. Düzeldi. Tıpta tedavisi yok dediler. Sonra çare Gökçek Şifa. Sağlığıma kavuştum. Bu ürünleri herkese tavsiye ederim. Klorella ürünü de kullandım. Ağır metal kimyasalı klorella ile ağır metal kimyasaldan kurtuldum diyor. Hamamelis setiyle roza hastalığından kurtulmuş. Roza modern tıpta tedavisi yok diyor doktorlar. Ama biz elhamdülillah tedavi ediyoruz. İyileştiriyoruz. Hamamelisle ilgili söyledim. Baldır ve bacaktaki kemiğe kadar olan yaraları, baldır ülseri açılan yarayı iyileştiriyor. Baldır ülseri denir. Yatalak olan, yatağa bağımlı olan insanların orası burası yaralar açılıyor ta kemiğe kadar, onları dahi iyileştiriyor. Onları dahi iyileştiriyor. Roza sea. Roza'dan kurtuldum diyor. Klinik araştırması var. Neye bakıyoruz? Hamamelis virginiana. PubMed'e bakalım. PubMed. Hamamelis virginiana. 116 klinik araştırması. Fesubhanallah ne diyor? Klinik araştırması. Evet, siz de bakabilirsiniz. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hamamelis virginiana kabuğu destilasyona damıtılarak elde edilen özüyle influenza A virüsü ve insan papilloma virüsüne karşı antiviral etkisini karakterize iyileştirmesi. İnfluenza A yani gripe sebep olan virüsü yok ediyor. Bir, genital siğille sebep olan human papilloma virüsünü yok ediyor. İki. Devamı burada yazıyor. HIV virüsüne karşı, HPV virüsüne karşı ayrıntılı bilgi var.